Dostlarım selam. Bugün misafirlerim var. Size onlarla tanıştıracağım. Birinci misafirimiz arkadaşlar. Çok hoşuma giden bir misafir. Özellikle önden şu melek gibi olan farları, angel farları çok hoşuma gidiyor. Forza Honda iki yüz elli. Bu canavar dostlarım yüz seksen kilo. C V T şanzımana sahip. Gerçekten güçlü bir makine. on bir litre, dört subaplı. yirmi üç Newton metre torku var. yedi bin beş yüz devirde arkadaşlar. Gerçek yirmi üç, e, beygirini, yirmi üç beygir bir makine. yedi bin beş yüz devirde verebiliyor. Teleskopik süspansiyonları var arkadaşlar. Gerçekten özenerek yapılmış bir motor. Yaylı amortisör, elektronik ön camı var. Arka selesi bana biraz ufak geldi. Ama koltuğu gayet yumuşak. Plastik kalitesi çok iyi. Göstergeleri de güzel. Elektrikli şan-, şeyi bu. Şu elektronik olarak kalkıp inebiliyor arkadaşlarım. Keza aynaları sabit. Önden yakılabiliyor aynaları. Şu anda bunun fiyatı dostlarım iki yüz elli bin ile iki yüz seksen bin lira arasında değişiyor. yüz kilometrede de iki nokta yedi yakıyor. Yani şu anda sınıfının, yani benim motordan bile az yakıyor arkadaşlar. Benim makineden güçlü değil. Benim motosikletim yirmi beş beygir. Bu yirmi üç beygir. Ama benim motosikletten daha az yakıyor. Gerçekten güzel makine. Beğendim. Zaten bayağı tutuldu. Bileniniz biliyordur bunu. Arkadaş buna şey takmış. Şuradan elektrik almış kabloyla. Çakmaklıktan almış buradan. Buraya navigasyon takmış. Honda Forza böyle dostlarım. Sizi ikinci tanıştıracağım makine Honda'nın A D V üç yüz elli makinesi. Bunu biliyorsunuz piyasaya yeni girdi. Çok da güzel bir giriş yaptı piyasaya Honda'nın böcek kasa dediği. Bunun da aynı zamanda elektronik kalkabilen şeyi var. Camı var. Arkadaşlar bu alet tam iki yüz otuz altı kilo. Adventure modeli. on üç litre benzin kapasitesi var. Silindir hacmi yedi yüz kırk beş C C diye geçiyor. Çift silindir dostlarım bu. O yüzden güçlü bir makine. kırk üç beygir. dört zamanlı sıvı soğutmalı bu. Enjeksiyonlu sistem. Çift A B S var. Teleskopik çatal süspansiyonlar var bunda dostlarım. Görüyorsunuz aynı şekilde. C V T şanzıman. Yani şu kayış sistemi dostlarım biliyorsunuz. Varyatör kayış sistemi. İnşallah te- teknolojinin daha da ilerlemesiyle bu sistemi aşmamız lazım. Sürekli bakım isteyen bir sistem. Sürekli titreşim yaratan bir sistem. Sonsuz vites yapıyor öndeki varyatörle arkadaki varyatör balatasının çalışmasıyla. Arada kayış genişleyip daraldıkça sonsuz vites yapıyor. Bu teknolojiyi ileride inşallah aşarız dostlarım. Daha güzel bir teknoloji geldiği zaman bakımı da az olur, hızımız da artar.
E S P Soç dört motora sahip arkadaşlar. dört zamanlı Soç motora sahip. altmış dokuz Newton metre torku var bu makinenin. Keza bayağı güçlü makine dedim ama bunun son hızı yedi bin beş yüz devirde sanıyorum yüz elli beş kilometre hıza çıkıyor dedi arkadaş. Hadi olsun yüz altmış kilometre. Benim DAELİM S üçün biliyorsunuz yirmi beş gram bagayla yüz altmış kilometre hızı rahat görüyor. yirmi iki gram bagayla da arkadaşlar yüz kilometre hıza yaklaşık on saniyelerde ulaşabiliyor. Gerçekten benimkisi de güçlü bir makine. Ama bu verdiğim olduğu teknolojisiyle E P S'si olsun, elektronikleri olsun. Tabi daha yeni. Otobanda daha güzel gidecektir. üç buçuk litrede şey yüz kilometrede üç buçuk litre yakıyor arkadaşlar. Şu anda bunun piyasa değeri üç yüz elli bin lira. üç yüz yetmiş bin lira arası değişiyor. Arka koltuğu çok hoşuma gitti. Forza'da da bunda da anahtarsız çalıştırma sistemi var. Bu zaten son sistemlerle donatılmış bir makine arkadaşlar. Bunda çoğu şey var. Akıllı çanta sistemi var ikisinde de. Gerçekten güzel makine ama Forza'dan da küçük. DAELİM S üçten de küçük arkadaşlar benim. Özellikle benim motor çantayı iyice geriye aldım. Arka selemde aşırı büyük bir koltuğa sahip oldum. Biliyorsunuz. Burada da Vespa var arkadaşlar. Zaten İtalyanların piyade tüfeği bu. Değişmeyen metal kasa. Bu da arkadaşın. Vespa da çok güzel. Bunu da satmadı. Bayağı yıllardır biniyor. Çok memnun. Orada da benim canavar var dostlarım. Güney Korelilerin Altay tankı var arkadaşlar. Burada biliyorsunuz bunu kanalımda zaten incelemesi var. Anlatmaya gerek yok. yirmi beş beygir. Niye diğer makinelerden hızlı benim motorum? Çünkü Soç motoru bunlar arkadaşlar. Scooter'a göre yumuşak motor yapılmış ama DAELİM Güney Koreli buna Dodge motor takıyor. Üstten çift egzantrik yapıyor. Bu ne demek? Bu şu demek, yarış motorlarındaki kullanılan motor teknolojisini kullanmış DAELİM hızlı olsun diye, güçlü beygir yaratsın diye. Yani C B R iki yüz elli R yarış makinesindeki motor, motorun aynısı benim motora takmışlar dostlarım. Onun aynısı bu motorda var. Çift egzantrik, üstten yanmalı. Bunlar subaplı değil, şimli oluyor benim makinem. O yüzden yüksek tork veriyor. Yüksek hızlara, yüksek beygirlere çıkabiliyor.
Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Bunları da öyle kısaca bir üstünden geçtik, tanıttık. Mat kasa gerçekten yakışmış ama A D V hoşuma gitti dostlarım. yüz elli beş kilometre hızı gördüm diyor arkadaş ama ben bu makinenin tabii ki daha hızlı gittiğini gö-, düşünüyorum, biliyorum. Bu makineyle yani yüz yetmişi rahat görür diye düşünüyorum. Arkadaş biraz basmamış sanırım. Kendinin elcik korumaları var. Elcik ısıtma bunda sanırım yok. beş inçlik bir ekrana sahip dostlarım. on bir litre alıyor benzin deposu. Şurayı bayağı yüksek yapmışlar, orta şeyi, alanı. Ön ayağı da çok küçük yapmışlar. Ön ayak uzatmayı çok küçük yapmışlar. Burada da aynı zamanda bacaklara radyatör sıcaklığı gelsin diye, kışın daha konforlu olsun diye pervez, pervaz yapmışlar. Ayaklıklar da bu şekilde küçük. Forza'nın da öyle. Hiç sevmediğim ayaklık tipi arkadaşlar. Bakın küçük. Forza'nın şurası da şey ufak. Yani biraz daha büyük olsaymış bu Hon-, Honda'lar çok güzel olurmuş. Tabii benim makineden üstün makineler. Ama benim makinedeki özellikler yok arkadaşlar onda. Gep geniş ayak korumam var. İstersen buna basıyorsun, açıyorsun. Şuraya bak, ayağımı uzattığım yere bak. Yayla gibi. Aile boyu yani. Ta öne kadar uzatıyorsun. Artı hepsinden büyük. Özellikle şu A D V üç yüz elli Forza'dan ufak yani. Şuraya bak, tek kişi anca rahat konforlu gezersin bunda. Ama dediğim gibi son sistemle donatılmış bir makine. Şu anda buradaki makinelerin en iyisi. Tipi falan çok güzel. Onda da elektronik kalkar cam var. Bu videomuz da böyle olsun dostlarım. Yine güzel gelecek videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.